Scott Dinwiddie'nin bahsettiği e, ve konuşmalarında, LinkedIn paylaşımlarında da paylaştığı model aslında birçoğumuzun son iki senede tekrar tekrar duyduğu e, çalışan deneyimi modeli. Çalışan deneyimi aslında e, sevgili e, müşteri deneyiminin e, müşteri deneyimi onun anneannesi oluyor diyebiliriz. Bu torun. E, çalışan deneyiminde nasıl bir e, yaklaşımla e, çalışanları ele alıyoruz? E, bir tasarım odaklı düşünme modeliyle çalışanları ele alıyoruz. Ne yapıyoruz? Personalara bölüyoruz ve bu personaların aslında hayatındaki e, moments that matter, yani o önemli olan anları, iş başında önemli olan anları ele alıyoruz. Bu çok komik, çok küçük ama birçok insanı ilgilendiren, e, şifremi bulamayınca ne yapmalıyım kadar küçük bir konu da olabilir. E, ofise mi gideceğim yoksa evde kalacağım gibi çok kocaman bir konu da olabilir. E, bunun tamamının gözden geçirilip farklı personalara göre elden geçirilmesi, çalışanın elde tutulması ve e, çalışanın memnuniyeti için inanılmaz kritik bir konu olarak öne çıkıyor ve Scott Dinwiddie buna e, aslında insan kaynaklarının yeni işletim sistemi, yeni O S'i olarak ele alıyor. Biz de kesinlikle aynı fikirdeyiz.